Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere böyle tığdan yapılan böyle güzel değişik bir örnek göstereceğim. Yapımı çok kolay ve e, alt taraf zaten koparmadan gidiyor. Üst tarafta yine ipi koparmadan yapacağınız çok güzel bir örnek arkadaşlar. Şimdi ben bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Ee, bunun için tığım yirmi bir numara arkadaşlar. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, videolarımı beğenirseniz bana destek amaçlı çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen yeşil kısmından ee, başlayacağız. Ben şöyle yine örnek e, bezimi aldım. Size burada göstereceğim bunu. Çünkü bu başlayışı biraz, mesela alt e, taraf kolay ama üst tarafın başlayışı birazcık e, yani göstermem gerekiyor. O yüzden direkt bunun üstüne başlayacağım arkadaşlar. Buradan göstereceğim sizlere. Şimdi bir tane tığ battının üzerine e, ve modeli yaptığım tığ battı sayısı, aradaki zincir sayıları iki. iki zincirli tığ battı üzerine yapıyorum bu modeli. Şimdi bir tane küçük şöyle bir örümcek yapıyorum. Şöyle küçük bir tane örümcek yaptım. Üzerine aldım. Bir, e, iki tane tığ battı atlıyorum galiba. Bir saniye bir bakayım şuna. Evet, bir, iki tane tığ battı atlayacağız. bir, iki, üçüncü tığ battıya battım. Şöyle bir tane trabzan yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Ve yaptığım trabzanın şöyle üstüne ufak bir tane pırpır yaptık arkadaşlar. Şöyle küçük. Şimdi bu yapmış olduğumuz trabzanın üzerine sık iğne ile aşağıya kadar ineceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Yapmış olduğum trabzanın üzerine ve beşinciyi de şöyle şeye e, tığ battıya yapıyorum. Şimdi yine küçük bir tane örümcek.
Üzerine alıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battıya şöyle bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve yapmış olduğum trabzanın üzerine bir tane küçük pırpır yaptım. Ve şimdi bu pırpırın e, trabzanın içini sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört taneyi trabzanın üzerine, beşinciyi de tığ battının içine yapıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane daha göstereyim. Örümcek, iki tane atlayıp üçüncüye şöyle trabzanını yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve şöyle pırpırını yapıyorum. Ve burayı da yine bir, iki, üç, dört tane sık iğnesine trabzanın üzerine, son bir taneyi de şöyle e, tığ battının içine yapıyorum arkadaşlar. Alt sıramız bu şekilde böyle devam edecek. Şimdi ben iki üç tane daha yapayım, üstü göstereyim sizlere. Evet, şimdi bu şekilde yazmamızın dibine hepsini tek seferde böyle yeşil ipimizle yapıp bitireceğiz. Daha sonra renkli ipimizi al- alıyoruz. Ve şöyle bir tane zincir çektim. Modelimi aldım. Şöyle arkadaşlar üzerine bir tane alıyorum. Ve hemen en baştaki pırpırın üzerine bu şekilde girdim. Kaydı. Bu e, üzerine aldığımız ipi tutalım ki arkadaşlar kaymasın. Şöyle. Şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi bir tane zincir çektim. Üzerine aldım ve yine aynı yere bir tane daha trabzan yaptım. Böyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve buraya ikinci yapmış olduğum trabzanın tepesine bir tane pırpır yaptım. Şöyle. Şimdi yine bir zincir, yine üzerine aldım. Hemen yine bunların yanına bir tane daha trabzan yaptım. Bakın bu şekilde.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincir çekiyorum. Döndürüyorum modeli. İlk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bir tane zincir çektim ve döndürdüm. Arkadaşlar şu ipi ben bir alayım şuradan. Evet. Şöyle bir tane zincir çektim, döndüm ve bunun içini sık iğne ile dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane trabzan yaptım arkadaşlar. Bak şey, e, sık iğne yaptım. Şöyle. Şimdi bir, iki tane zincir çektim. Üzerine aldım ve yandaki hemen pırpırın içine şu şekilde battım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Yine aynı yere bir, iki defa da çıktım. Trabzan yaptım yani bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yine bir zincir, aynı yere yine bir trabzan. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Modelimi döndürüp ilk yaptığım trabzanın tepesine şöyle batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Yine bir zincir çekiyorum, döndürüyorum ve çekmiş olduğumuz o on tane zincirin içini dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane doldurdum. Yine iki zincir üstüne alıyorum. Şöyle yan taraftaki pırpırın tepesine bir trabzanla geçtim. Bir zincir çektim. Bir trabzan daha yaptım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş tane çekecektik burada. Tamam, beş tane çekelim. Üzerine şöyle pırpır yapıyorum. Tekrar bir zincir. Aynı yere yine bir tane daha trabzan. Şöyle bakın. Yani bir trabzan boş, bir trabzan pırpırlı, bir trabzan boş yapıyorum. Aralarda birer zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane çekip baştaki trabzanın tepesine şöyle batıyorum ve bir tane zincir çektim, döndüm. Buradaki çekmiş olduğum on tane zincirin içine dolduracağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane doldurdum arkadaşlar. Bakın modelimiz çıktı. Bu şekilde olacak ve gerçekten güzel, şık bir oya arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bittikten sonra böyle güzel bir modeliniz olacak arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Ve e, videolarımın devamlılığı için kanalımı beğenmeyi, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.